Ben ses şimdi geldi. Arkadaşlar sevgili Lego Marvel Super Heroes 2
Everything okay up there?
Honestly, it's best not to think about it.
oynuyoruz.
Hey, I heard that. Keep your opinions about my flying to yourself, Quill.
Tamam geçelim.
Let's just get out of this pigsty and make it to the airport.
Pigsty? I do not see any pigs.
Bir şeyler yapacağız. Hiçbir şey anlamadım. Şu kadar şurada. Tek oyun şu an şurada paradan tamam. Ne yapacağız? İşte bugün arkadaşlar bilgi. Her şey kırılır. Lego oyunlarında her şey kırılmalıdır. Bir saniye bekleyin. Şu ayardan gıcık oluyorum. Adı değil. Hadi bu tuş evet. Şu dövüşme ayarına gıcık oluyorum bazen. Bir de onu düzelteceğim. R olsun abi. R olacaksın sen. Sen R olacaksın. Ben senin R olmanı istiyorum. R ol. Dur mu?
Abi R olacak. Lego oyunlarına size tavsiye, her şey kırın. Kır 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 kır. Ne yapıyorsun? Kır abi, kır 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 kır. Abi öldüm ha.
What was that?
Niye öldüm? Bir devreler mi bozuk? Anlamadım. Burada bir şey var. Abi biz devam edelim ya.
Oh, come on, man. Seriously?
Ha, yapılacak bir şey. Ha, oldu oldu.
Think you could take a break from crashing my ship and open this hatch for us, please?
Ya.
What? It's not already open?
Şu kontrollerden sinir oluyor.
Great. We'll need to use the emergency manual override I told you guys about.
Bilgisayar kontrollerine pek alışık değilim de. K mi? U. Abi Groot şu arabayı bir... Rocket şu arabayı bir düzgün kullanamaz mısın?
I still can't believe that's your emergency manual override.
Ben basacağım, bana ne?
Hey, I admit it's a little on the complicated side, but at least it works, right?
Bana ne, ben basacağım. Ben basmak istiyorum. Ben bastım, ben bastım, ben bastım, ben bastım. Oley. Oley.
There's our exit. Just gotta use a gravity mine to get this stuff out of the way.
Why is there a reinforced plate over the controls?
Arkadaşlar galiba bugün buradan çıkamayacağız ya.
Well, you know how Groot likes pressing buttons. I kinda don't want him anywhere near that one.
Söylesene. Ha, video.
Actual sensible precaution.
Yeah, don't sound too surprised.
K H. Telif yemeyiz umarım. Telif yemeyeceğiz arkadaşlar. O telif yiyeceğiz kesinlikle. Abi. Bir bölümde buraya geçemem bir mal. Bir mal. Yapsana oğlum. Bir videoda buraya geçemem bir mal. Arkadaşlar gerçekten size de kolay geliyor olabilir. Hiç kolay değil. Ha tamam ya. Arkadaşlar videom açın. 10 dakikada yapamayan bir mal. Yine video 11 dakika. Ne yapacağız ha? Körüm. Bir.
If we survive this, I hope we have trial runs for future emergencies.
İlk atlayan benim, bana ne, bana ne. Arkadaşlar bu video 15 dakikada.
All right, guys, we're almost in position.
Olabilirse.
Get ready!
Atladı. Arkadaşlar ben size duyurtmuyorum. Bunu bir spor gibi bir şey yapayım.
Bak şu an mesela Drax diyor filan öyle bir şey diyor, anlamıyorum. İngilizce. Çevirmek de istemiyorum. <laughs> Öyle kafası. En sevdiğim kavgalardan biri. Bu video 12 dakika. 12. Bu video 12 dakikadır.
I said the Guardians of the Galaxy. Yes, I know, they're a bunch of...
11 ne 12.
Hello, Guardians. Thank you for your assistance. A rescue boat should be arriving to pick up the last of the civilians now. Please do everything you can to help clear the area, but keep an eye out for Kang's forces.
Arkadaşlar bu oyunda Thanos var diyorlar. Ben Thanos'u hala bulamadım.
An eye out? How does she expect us to see if we...
Abim orada oyunu bitirdi.
Figure of speech, Drax.
Ben de şimdi başladım.
All right, Guardians.
Ben de aslında çoğu oynamışlığım var yani, oyunu biliyorum.
Looks like we got work to do.
Ama unuttum yani, bayağıdır oynamıyorum.
Time to take care of a little business.
Ben de bir tane boş depo görünce benim YouTube kanalım var dedim.
It's not looking good. There's chaos everywhere.
Those civilians aren't going anywhere unless you put those fires out.
Ben niye bunu video yapmıyor diyorum.
Perhaps there's something on the upper level we can use.
Videomda yapmaya.
I don't get it. Who is this Kang guy? And what does he want anyway?
Birazcık sağla abi, sağla. Birazcık. Birazcık şöyle şöyle şöyle. Şöyle ki in. Oradan ben ne geç? Bırak. Ki bırak. Bırak. Abi. Bırakma. Oğlum sen kiminle dövüştüğünü sanıyorsun? Oğlum zıplasana. Bazen zıplamıyor. Ben gıcık oluyorum. Neyse. Ben şu işi halledeyim. Arka 12 dakikada bir şuraya gelen insanım ya.
Stand aside. My mighty strength shall destroy this moderately damaged wall.
Bana mal deyin. Bir de beni övmeyin. Mal deyin bana. 12 dakika oldu koçum. İnsan 12 dakikada ne yapıyor? Biliyor musunuz?